Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de şöyle kohlera fideleriyle videomu açmak istedim. Böyle bunlar biraz daha dolgun diye bunları ayırdım. Bunlar şöyle üç tane arkadaşlar, üçü de farklı tür. Şöyle üçü de satışta. Şöyle almayı düşünürseniz üçünü birden e, kaçırmayın derim. Şöyle çok güzeller arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, şöyle melek kanatlarını masa üzerine aldım. Şöyle iki tane var. Bakın çok güzeller. Bunların fiyatları elli demiştim. Ee, kohleralar arkadaşlar şöyle e, bunların fiyatları yetmiş. Şöyle üçünü birden alırsanız iki yüz T L arkadaşlar. Bunlar özel tür. Gayet güzel fidelerim. Bu şekilde. Ee, şöyle iki tane e, dantel çiçeği iki tane kaldı elimde. Dün üç taneydi. Bir tanesi daha satıldı. Şöyle son iki tane kaldı elimde. Şöyle menekşelerim var. Özel tür arkadaşlar. Picasso yapraklı. Şöyle e, bu da satışta. Bu son arkadaşlar. Şöyle son e, tüylü begonya bu. E, bir arkadaş istemişti. Maalesef uzun zamandır bekletiyor. Dönüş yapmayınca ben de satışa çıkardım. Böyle bir tane son kaldı. Bunun devamı yok arkadaşlar. O yüzden yani almak isteyen arkadaşlar varsa kaçırmasın. Bunu yüz elliden vereceğim. Bu şekilde yeni yeni bakın yapraklar veriyor. Şöyle bunları yeni verdi. Böyle özel bir tür bu. Şöyle siningiyalarım da az kaldı. Ee, şöyle bakın dört tane fuşya renkte kaldı. Dün hatta e, kapak resmine koymuştum bunun çiçekli halini. Şöyle iki tane de pembe açan kaldı arkadaşlar. Şu güzel dolgun. Şöyle iki, iki köklü sanırım. Bu şekilde. Şu biraz küçük tabii ki. Tamam anneciğim. Geliyorum. Böyle burada da menekşelerim var. Bu şekilde. Bunlar da çok güzel, kaçırmayın derim. Hepsi farklı türlerden. İstiyorsanız böyle hiç menekşeniz yoksa arkadaşlar hepsinden birer tane şöyle çeşit olarak alabilirsiniz. Bunların fiyatı yetmiş.
Bunlar da güzel mi güzel episkiyalar. Bunlar da çok güzel. Şöyle istiyorsanız arkadaşlar ekran resmi alın. İstediğinizi ayırabilirim. Bakar mısınız renklerine, harika gerçekten. Bunlar e, kırmızı açıyor. Şu turuncu açıyor. Böyle nar çiçeği rengine dönük. Şu pembe açıyor arkadaşlar. Diğerleri gördüğünüz kırmızı. Şu al yanak dediğim e, ortası sarı, kenarları kırmızı renkte. Böyle e, kırmızıları da ton ton değişiyor arkadaşlar. Açıklı koyulu. Bu şekilde. Bundan bir tane kaldı. Çok güzel yaprakları. Bakın harika parlak duruyor bunlar da. Şöyle pembe parlak olanlardan. Şunlar da aynı şekilde. Bir de arkadaşlar set hazırladım. Şöyle elimdeki olan türlerden, e, balkonda olan türlerden arkadaşlar. Şöyle baloncuk mor dediğim, bu da çok güzel e, beyaz çiçekler açan bir tür. Şöyle sarmaşık begonya, şöyle patos sarmaşığı, e, Musa'nın beşiği var. Şöyle begonya, çilli begonya var. Kiraz begonya var. E, mor e, kadife dediğimiz var. Pers kalkanı var. Kraton var. E, begonya var. Dua çiçeği var. Şöyle e, böyle bu türden. Bakın bu şekilde. Bunların hepsi on iki çeşit arkadaşlar. Böyle bir set kendim hazırladım. Böyle beş yüz T L'den vereceğim. Almak isteyen arkadaşlar olursa bu seti arkadaşlar. Yine isteyen olursa yine aynı şekilde hazırlayacağım. Bu şekilde set. Ben seti kendim hazırlıyorum. Yani siz kendiniz seçerseniz farklı olacak fiyatı. O yüzden bu şekilde arkadaşlar setim. Yani setin içinden farklı çiçek değiştirme olmuyor. Set neyse o şekilde kabul ederseniz böyle ben kendim hazırladım. Bu şekilde beş yüz T L'den vereceğim. Normalde biliyorsunuz tanesi bunların yetmiş. Bu şekilde hepsini almaya kalktığınız zaman zaten yani sekiz yüzü falan buluyor o civarı. Bu şekilde on iki tane on iki çeşit var. Şöyle beş yüz T L'den vereceğim.
Hepsi de çok güzel arkadaşlar. Şöyle bakın. Patos sarmaşığı kocaman. Bunu bölüp de çoğaltabilirsiniz. Şöyle bakın, Musa'nın beşiği dediğimiz bu şekilde on iki tane çiçek türü. Yani hepsi de güzel türler. Biliyorsunuz yazın hatta Pers kalkanı yüzden sattığım oldu. Şöyle bunları kaçırmayın derim. Almak isteyen arkadaşlar Zeynep'in Güzel Çiçekleri Instagram hesabım. Olmayanlara da numaramı veriyorum. Oradan yardımcı olurum arkadaşlar. Bu şekilde setim. on iki çeşit. Burada da kargolarım var arkadaşlar. Ee, şöyle bunlar Şenay Hanım'ın, bunları elden alacak. Şöyle levisyası var, poşete <laughs> koydum. Ee, hazırladım. Şöyle hmm, hoyası var, sarı açan. Şurada da yumrusu var. İki tane yumrusu. Birisi siningiye yumrusu. İki tane de arkadaşlar e, bardak menekşe, gloxinia özel tür mini boylardan almak istedi. Şöyle bu şekilde bunları elden vereceğim. Bu da köklü, peçeteye sardım. Bu şekilde arkadaşlar. E, Şenay Hanımcığım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar e, Şeymanur, Şeymanur'a gidecek inşallah annesine, Nezaket Hanım'a. Ee, böyle bakın bunlar Muş'a gidecek arkadaşlar. Sağ olsun e, birçok kez benden çiçek aldı. Çok güzel bir tür, menekşe türü arkadaşlar. E, bundan bir tane vardı elimde. Bunun fiyatı tabii ki farklı diğerlerinden. Bu şekilde bunu göndereceğim. Böyle özel tür sardunyaları var. Biri fuşya, biri de kırmızı. Şöyle üzerlerinde de yazıyor zaten. Şöyle kırmızı gül sardunya. Bu da fuşya gül sardunya arkadaşlar. Şeflerası var. Böyle bunları inşallah göndereceğim. E, Nezaket Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Muş'a da buradan benden <laughs> selam olsun. E, burada da arkadaşlar e, Nezahat Hanım'ın ablacığım böyle göndereceğim çiçeklerini. Şöyle istemişti, bana bırakmıştı. Ben de en güzellerinden seçtim. E, böyle pembe açan siningi arkadaşlar. Şöyle. Bu da e, ay ismini unuttum.
Dantel çiçeği. Şöyle bir tane de e, çınar begonyası var. Çınar begonya da çok az kaldı arkadaşlar elimde. Az olduğu için o yüzden çok sete koyamadım. E, böyle bunları inşallah göndereceğim. Bu şekilde. E, bunlar da arkadaşlar e, İzmir'e gidecek inşallah. Nezahat ablacığım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günler, günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar e, Özlem Hanım'ın e, siparişi. Şöyle bakın, çok güzel episkiyaları var. E, bana bıraktı. Ben kendim seçtim farklı türlerden. Kendisine göndereceğim inşallah. Kendisi de Almanya'da. E, oradan beni takip ediyor sağ olsun. Çok teşekkür ederim. E, şöyle dört tane episkiyası var. Bir tane menekşesi var. Bunu da bana bıraktı. Ben de böyle seçtim. Picasso yapraklı arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Şöyle yumruları var. İki tane yumru almak istedi. Bunlar da e, siningiya yumruları bu şekilde. Bunları inşallah göndereceğim. Özlem Hanımcığım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Burada da arkadaşlar Ana Hanım'ın e, siparişi, kendisi de begonyaları çok seviyor. E, bundan dün de söylemiştim bir tane var diye. Kendisi almak istedi. <laughs> Ondan sonra çok isteyen oldu tabii ki. Ama maalesef yok arkadaşlar. Devamı da yok. Yani olsa sizler için almak isterdim. İnanın. E, gerçekten çok güzel bir tür. Hatta dedim keşke kendime mi ayırsaydım diye. Neyse. E, bu şekilde göndereceğim. Ana Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. E, kendisini doğum günü hediyesi olarak aldı. E, hayırlı, sağlıklı, mutlu, huzurlu yaşlar diliyorum inşallah. Hayırlısıyla, hayırlı güzel ömürleri olsun, sağlıklı. Böyle arkadaşlar, burada yine hoyalarım var. E, bir tane fil kulağım var. Arkadaşlar hoyalarda şöyle şu küçük boy yirmi beş demiştim, bu elli. Böyle şöyle şefrela, şeflera, <laughs> şeflera var. Ee, bunlar yetmiş. Bunlar da menekşelerim. Böyle almayı düşünürseniz arkadaşlar onlar yetmiş. Dediğim gibi bu set on ikili bir set arkadaşlar. Bunlar da bu da bu şekilde beş yüz T L fiyatı.
Kaçırmayın derim. Yani tanesi herhalde kırk T L'ye falan mı geliyor artık, öyle diyeyim. Bu şekilde bir kampanya yapmak istedim. Arada şöyle hani kampanyalarda iyi oluyor tabii ki. E, almayı düşünürseniz arkadaşlar bu şekilde. Böyle episkiyalarım var. Şunları ayırdım. Bunları da Büşra Hanım'a elden teslim edeceğim. Şöyle iki tane bardak menekşesi var. Bunları cumartesi galiba gelip alacak. Ayırdım ona. Şöyle ayırıyorum ki hani sizlere satışta olanları göstermek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bu da bir, bir tane var. Bu da elli. Bunlar yetmiş. Bunlar yetmiş. Buradan hep fiyat veriyorum zaten sizlere. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın da balkondan bir video çekerim. Bugün de hava çok kapalı ve yağmurlu. Dün akşamdan beri bereketiyle yağsın inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.